Günaydın. Bu bir günlük vlogtur. Ama önce kayısımı yiyorum, suyumu içiyorum. Okey, tamam. Şu halime bakar mısınız? Daha duşa falan girmedim. O kadar dağınık, bitkin ve şiş yüzlüyüm ki. Duşa gireyim, kendimi toplayayım, sonra buluşalım. Ama ondan önce yapmam gereken bir şey daha var. Kahve demleyeceğim ve yer suyanı uyandıracağım. Hatta demlememe gerek yok, kahve var bile. Bu evde üç kişiyiz şu anda. Ama en az sabahları altı yedi kişilik kahve demleniyor ve öğlene kadar, kahvaltıya <laughs> kadar o kahve içiliyor. Yer suyu uyandırmadan önce kahvemi döküyorum ve yer suyu uyandırıyoruz. Sonra da duşa giriyorum çünkü çok dağınığım. Günaydın. <laughs> Uyanmazsan seni böyle kamerayla rencide ederim. Bana saat sekiz buçuk dedim ve saat kaç şu an biliyor musun? Dokuz buçuk. Uyan dedim. <laughs> Kahveleri döktüm. Günaydın.
Bildirim yok. Satıyorum telefonu.
<laughs> Ben de kalktım. üç dakika baktım, sıkıldım ve bıraktım anasını satayım. Günaydın prenses.
Günaydın aşkım.
Hadi kalk, kahve döktüm. Gözünü aç. Hadi.
Rüyamı anlatacağım sana.
Ne gördün? Riskli bir şeyse hemen kapatıyorum kamerayı.
Ağlıyorum sokaklarda.
Vah vah vah.
Çok üzücü.
Sen zaten hastasın. Yer yanağa geçmiş olsun dediniz mi? O ameliyat olan bir baby.
Ben çok hastayım. kırk tane dikişim var.
Yersu'nun kırk tane dikişi var. Herkes ona geçmiş olsun diyecek. Dediler mi? Siz adamsınız. Sizi şöyle şöyle seviyorum şu anda. Ne? <laughs> Ne dedi?
Hani YouTuber'lar kalkıp biraz concealer, biraz pudra bir şeyler sürüp sonra tekrar yatıp günaydın diyordu. Ben niye uyurken geldin ha?
Sen beni görmedin galiba. Nerenin concealer'ı, nerenin şampuan, nerenin yıkanması ve nerenin makyajı.
Keşke sahtekar bir YouTuber arkadaşım olsaydı. <laughs> Hafif de rimel sürüp günaydın, yeni uyandım.
Aa, ben böyle uyanıyorum prensesler gibi. Bir de bana bak ama sesim bile çatallı. Günaydın, burada da bir iş kadını var.
Good morning.
Good morning. Kahven var mı?
Var bebeğim.
Afiyet olsun, seni öpüyorum.
Ben yapmayayım.
<laughs> Hadi bay bay. Ay parlıyorum bak. Güneş kremimi sürdü. Bana TikTok izletiyor. Ben aklandım, paklandım, duşumu aldım, cilt bakımımı yaptım. Bugün biz diyoruz ki evde kahvaltı yapmayalım. Benim yapmam gereken şeyler var, edit var, Yersu'nun birkaç işi var. Dedik ki gidelim bir kafeye. Orada kahvaltı edelim. Bence çok mantıklı. Haksız mıyım Yersu?
Çok haklısın.
Her zaman haklıyımdır. on ikide çıksak on iki buçukta kahvaltıya yetiştik.
Hazırlanıp biraz Müge Anlı özeti izleriz.
Olur. Kaçta başlıyor? <laughs> Biz burada Müge Anlı fanı olduk. Güneş kremini sana da deneteceğim Yersu. Bu dümdüz olan güneş kremi nemlendiricili o kadar güzel ki. Herkes güneş kremi alıyor ve sürüyor. Sonra benim gibi benleriniz çıkar. Öyle biz bir hazırlanalım. Aynı zamanda birkaç TikTok izleyelim.
Kendi içimizde insan eleştirelim, sonra başımıza gelsin falan filan derken anca iki saate bunları <laughs> anca yaparız. Aynen bu şekilde uzandık, Müge Anlı izliyoruz. Demiştik Müge Anlı başlayacak ve izleyeceğiz diye. Burada Yersu bacım make-up yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Parmağımla yapıyorum.
Simli bir far mı sürüyorsun tam şu anda?
Evet. Prensesler simli far kullanır.
Bak bana bir. Mükemmel parladın Yersu. Şimdi bak. Göz kapaklarını görmek istiyorum. Kapat. Sen gerçek bir Stella'sın. Flora'sın, Bloom'sun. Şu adamı öldürdüm öldüreceğim. Sinirlerimi çok bozuyor. Ya bu öldürdü Yersu ya da bunun oğlu öldürdü bunu annesine. İnsan annesini öldürür mü? Altın için, altın için öldürdü.
Altınları alırdı.
Altınlarım.
Almamış altınları.
E, akıllı bir katildir. Öldürdü. Sonra alacaktır altınları. Altınları alırsa ilk o şüphelenecek çünkü. İlk şüpheci o olacak, şüpheli. Konuşamadım sinirden ama bu da çok yalan söylüyor ve çelişkiler içerisinde. İki tane de kızı var kadının. Müge Anlı izleyenler bilir diye düşünüyorum. Biz bu şekilde düşünüyoruz. Poz verdiniz mi? Hadi bir daha verin. Kötü çıktıysanız ikinci şansı tanıyorum. Güzel çıktınız. Bakın fotoğrafımız oldu. Makyaj yapacağız dostlar hep birlikte. Bir de bu aralar şunu kullanmaya başladım. Böyle bir hafta falan oldu. Bu da yine aynı şekilde şey. Ben hani aldım ya renkli güneş kremi. Onun bu vardı en son aldığım. Sonra bu eklendi. Bazen bunu bazen bunu kullanıyorum ama bugün bunu kullanacağım. Bu da cildi aşırı parlatıyor. Ama bunları bulmuşken bir daha B B krem kullanır mıyım? Kullanmam valla. Instagram'da şöyle bir şey gördüm. Siz de muhtemelen <laughs> görmüşsünüzdür. Her beş Reels'dan on sekizi concealer'ı şöyle sürmemiz gerektiğini söylüyor. Ben bir fark gördüm mü? Hiçbir fark görmedim. Mecbur süreceğiz böyle. Belki vardır da ben fark etmiyorumdur, bilmiyorum. Ve gelelim Instagram'da peşimizi asla bırakmayan diğer ikinci şeye. Eskiden ben kontürü böyle. Sürülmesi gereken yer şurasıymış. Yine Instagram'da gördük. Bunu böyle yayacağız şimdi. Okey, evet, bu daha güzel olmuş olabilir. Bunu bundan sonra böyle süreceğim. Bana hep göz makyajını söylüyorsunuz ya, şu an aşırı kötü gözüküyor ama bununla önce bir sürüyorum. Sonra da şöyle, nasıl göstereyim? Şöyle ince uçlu bir fırçayla bunu dağıtıyorum. Eyeliner gibi yapıyorum dostlarım. Bitti makyajım dostlarım. Yine dümdüz tam bir Siynem Gültekin makyajı oldu. Ama kirpiklerime bakar mısınız? Odaklarsa bakarsınız tabi. Bakamıyorsunuz, izin vermedi. Ama bak. Neyse, hazırlandım. Saatte kaç biliyor musunuz? on iki buçuk, yine yüzüme nur indi. Zaten nur cemali olan bir insan olarak tekrar nur inince böyle parlıyorum işte, melek gibi. Teşekkürler. Şimdi giyiniyorum. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Birlikte bakarız. Bakın, giyindim. Makyajımı yaptım. Yer sudan sonra makyajımı yaptım. Bekliyorum. Böyle hızlı, böyle dakik ve mükemmel bir insanım. Herkesi bekliyorum. Size kombinimi göstereyim mi? Bakın. Şöyle bir sivit giydim. Böyle bir pantolon. Böyle bir çorap. Altına da ayakkabı giyeceğim.
Hazırız yine. Bilgisayarımı alacağım. O yüzden onu bir toplayalım isterim. Şuradan çantamı alayım. Hatta siz... Ay dizimi vurdum kız. Müge abla bir sus artık. Bunun sesini nasıl kısacağız? Şunu alalım. Şarj aleti. Allah. Bunları bunun içine koyalım. Çünkü edit yapacağım. Çünkü size video yetiştireceğim. Daha bir videom var editlenmemiş. Bunu çekeceğim. Bunu editleyeceğim. Bittik. Çok acıktım ben ya. Yersu çok acıktım. Beni takmıyor bile. Ne diyebilirim ki? Kendinize düzgün arkadaşlar edinin. Hazırız. Gidip yer suyu darlayabiliriz. Hadi artık diye. Ve taksi çağıracağız. Bunlarla barıştım artık. Siz bana sürekli benlerin artık güzel, benlerin artık güzel dediğiniz için, sana yakışıyor dediğiniz için ben de kendi kendime tamam dedim. Yakıştığını düşündüm. İkna oldum. Diğerleri zaten gitti. Gözaltım niye böyle çıkıyor ya? Gidelim. Diğer su teşrif ettiği için çıkış yapabildik. Bakayım abla makyajına. Ay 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 abla.
Daha yakın çek kanka beni. <laughs>
Saçlarım hala kurumadı ama mühim değil.
Kurumuş kurumuş.
Kurumuş mu?
Sinüzit olur.
Gidelim. Yırtık pantolon giydim. Ne yapacağım?
Isıtıcılı bir yer olması için dua edeceğiz.
Esiyor ve yırtık pantolon giydim, ne diyebilirim ki? Ayrıca bu bayırı hatırlıyor musunuz? Yani bayır değil de Sırat Köprüsü diyebiliriz. Geldik yemek uğruna sizi o kadar unuttum ki çünkü o kadar acıktık ki zorluya geldik. Voi'deyiz, yemek söyledik ve tabii ki yumurta ve avokado var. Umarım telif yemem müzikten dolayı, sanki bir telif yiyecek gibiyim. Ama çok güzel bir şey söyledik. Bu avokadolu yumurta, bu da egg benedict soslu göz yumurta. Bunda cheddar falan var ve çok açım. Yemek yiyeceğim için aşırı heyecanlıyım ve her zamanki kuralı gerçekleştirdik. İki farklı şey alınır ve yarı yarı bölünür ve yiyilir. Arkadaşlıklar bugünler için vardır.
Birbirinden yemeyen tipler falan var ya Sinem.
Aa, hiç onlardan olmadım ve hiç öyle arkadaşlarım yok Yersu.
Düşünsene öyle oldun. Ay ben tiksinirim.
Biraz sıkıntı yaratabilirlerdi.
Giden
Bu muffin yumuşacık. Bakmıyorlar değil mi tuz istesek? Ben tuzsuz yemek asla yiyemem.
Oranın kahveleri güzel oluyor.
Çok güzel bir yuvarlak olan.
Bayılırsın böyle taş gibi ekmeğe.
Sert ekmeği de severim de bu cheddarlı, bu füme mi bu? Ne ya bu?
Kurutulmuş domates var.
Bunun tuzu çok iyi de şu ikincinin tuzu hiç iyi değil. Yersu'nun yüksek istek ve baskısıyla dışarı çıktık, kahvelerimizi aldık ve asosyal bir şekilde hayatına devam ediyor. O kadar çok doydum ve o kadar iyi yedik ki. Doydun mu? İlk gördüğümde dedim ki ben bunlarla asla doymam. Bu ne? Ve hayvan gibi şiştim. Bayağı şiştim. Şimdi kahve içeceğiz ve dışarı çıktık. Bugün bak biz dün çıkacaktık Yersu. Bugün öyle bir günde çıktık ki. Fırtına var, yağmur var, Güneş yok, lodos var. Birazdan kar falan yağacak diye düşünüyorum. Garip bir seçim oldu. Üç gündür evdeyiz. Bugün çıkasımız tuttu. Bugün çıktığımızda da fırtına koptu. Ne diyeyim ki? Kafeden çıkıp makroya geldik. Akşam yemeği için böyle antin kuntin bir şeyler bakıyoruz ve sağlıklı cips falan. Şunu aldım. Geçen yemiştik bu tatlı patates, havuç ve neydi bu? Pancar. Pancara bayılırım. Öyle bir cips var. Ara öğünlerde atıştırırız diye. Bir de başka garip garip bir şeyler arıyorum. Bir de tok geldik ya be. Tok gelince Yersu. Ah, ne inceliyorsun?
Trüf mantarlıymış.
Ne o?
Galeta.
Sağlıklı mıymış?
Okuyorum.
Bilmiyorum. Bakınıyoruz. Tok geldiğim için şu an hiçbir şey canım istemiyor. Ama muhtemelen buraya aç gelseydim var ya her şeyi alırdım. Her şeyi. Bugün saçlarımı çok beğendim. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Bir anda aklıma geldi. Hadi dolanalım. Acaba neler var? Bu arada burada çekim yapmak yasak. Yine market turu yaptırıyorum size. Bu arada bu hafta Yersularla markete gideceğiz. Büyük market alışverişi çekeceğiz değil mi? <laughs> O, o nasıl bir hareketti?
İki gün sonra. Sevinme. İki gün sonra.
<laughs> Küçük çaplı sevindi. Market alışverişini, ay şuradakiler kim dedim, bizmişiz. <laughs> Market alışverişini tamamladık Yersu bacım ile birlikte.
Saçlarıma bayıldım.
Cennet hurması bulduk. O yüzden çok mutluyum. Şimdi diğer kafeden çıkıp diğer bir kafeye gidiyoruz. Çünkü edit yapacağım. Orada o kadar çok masa değiştirdik ki ben artık çekindim yani. Üçüncü bir masayı değiştirme dedik, başka bir yere gidelim. Tatlımızı da orada yiyelim. Yersu ben vlogu en son nerede bıraktım? Merdivenden iniyorduk. Dedim ki kafeye gideceğiz. Yalan söylemişiz. Aslında yalan söylemedik. Kendimize yalan söylemişiz. Diyebilir miyiz? Deriz. Eve geldik. Çünkü hava gerçekten soğuktu. Edit yapabildim mi Siynem? Hayır. Size üstümdeki siviti göstereceğim. Çünkü üstümdeki sivitim çok güzel. Onayla beni Yersu.
Evet, güzel. Demin de konuştuk.
Tam evde giyinmelik böyle pufuduk pufuduk bir sivit değil mi? Çok güzel. Ben çok beğendim ve o kadar uygun fiyata aldım ki bunu. Böyle bonbon. Ama ben bunu bisikletçi taytlarıyla falan böyle katlayıp giyerim. Katlayınca da çok güzel duruyor. Muhtemelen ben biraz yatıp dinleneceğim. Sonra da edit yapacağım. Oha, esiyor, duydunuz mu? Akşam yemeğimiz tam şu anda hazır. Bu neydi? Atom muydu?
Yani evet,
Yoğurt döşeğinde yatağı, döşek demem, ben gerçek bir köylüyüm.
yoğurt yatağında. Yatağında.
Burada salatamız var, börülceli falan böyle mis gibi bir şey. Burada da mantarlı kuskuslu tavuk çorbası.
Evet.
Muazzam. Burada da köftelerimiz var. Diyette miyiz?
Diyetteyiz.
Şimdi bir masumiyet var. Biliyorsunuz ki ben İstanbul'a diğer geldiğimden beri masumiyete takmış durumdayım. Özetini geçtim ikisine de. Şimdi yeni bölüm <laughs> izlensin. Hatta bir tur özette izleteceğim. Çorbanın tadına bakmak istiyorum çünkü bu malum bir markanın yeni serisiymiş. Ay.
Çok güzel ama acı. <gasps> Of.
Şimdi ne çorbasıymış? Bayağı şekilli yani.
Mantar çorbası. Tadım yap bakalım, beğenecek misin? Bana bir tık acı geldi dost.
Vallahi değil senin.
O zaman ben şu biberi yedim diye mi oldu? Değil mi? O zaman ben biberi yedim diye oldu.
Çok güzel.
Tamam, tadı çok güzel. Ben gidiyorum, acıktım, yemek yiyeceğim. Günaydın. Vlogu en son nerede ve hangi günde bıraktığımı gerçekten bilmiyorum. O ilk gün çektiğim vlogdan sonra market alışverişi çektim. Birkaç video daha çektim. Hafıza kartı tamamen çorba oldu. O yüzden neredeyim, ne çektim hiç bilmiyorum. Ama bugün vlogun ikinci günündeyiz. Aslında vlogu çekeli üç dört gün oldu falan ama ikinci gün olarak bugün de çekeceğim. Ben yine evde en erken uyanan kişi olduğum için sevgili dostlarımın uyanmasını bekliyorum. O sırada market videosu vardı burada. Market videosunun editini yaptım. Onu size yarın, yani bugün yükleyeceğim. Yarın da yayını açarım diye düşünüyorum. Aslı geldi en son. Görmediniz siz onu. Vlogun ilk gününde Aslı yoktu. O geldi. Görürsünüz muhtemelen. Kapı çalıyor, bir dakika. Öyle işte, şimdi videoyu yetiştireceğim. Bugün yine full dışarıda olacağız.
Merhabalar, ben geldim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim bence, vlogumun ilk günü yoktun.
Yoktum, şimdi varım.
Şimdi varsın. Çok eğlendik sensiz.
Gezdiniz.
Gezdik, tozduk, sen geldin, eve kapandık.
Ben geldim, yarın gidiyorum.
<laughs> Evet. Aslı geldi, yarın gidiyor. Biz Aslı ile on iki bir gibi falan çıkacağız. Ajansa gideceğiz. Şimdi o yüzden hızlıca bir kahvaltı hazırlıyoruz. Saat böyle on buçuk falan kahvaltımızı bir göstermek isterim size. Klasik. Yersu'nun evinde olduğumuz için yine envai çeşit peynir. Çünkü peynirsiz kahvaltı etmiyor. Ben ondan yemeyeceğim, bundan yiyeceğim.
Bunu yer suyu koyuyorum zaten, ben de ver.
Ha, okey. Yine salatalık, peynir, zeytin falan filan derken burada da yumurta haşla. Oha, oha, ayıp. Haftanın kahvaltı rutini olarak tanımladığımız pozisyona tam olarak geldik. Müge Anlı, Yersu Yanık, Aslı Aydın ve haşlanmış yumurtalarım. Daha iyi bir kombinasyon daha yok. Biz bir haftadır Aslı deli gibi kahvaltıda Müge Anlı izliyoruz. Bakalım. Evet, hazırlandım. Saçım bugün güzel oldu. İstanbul'un suyundan mıdır, şampuanından mıdır nedir bilmiyorum. Saçlarım hem gür duruyor hem de çok güzel duruyor. Ya şampuanımı değiştirmiştim ondan ya da buranın suyu. Çünkü su çok fark ediyor. Yine geldim, ne konuşuyorum kameranın önünde. Ama gerçekten öyle değil mi? Böyle her şehirde saçım farklı oluyor. Özellikle kıvırcıklar bunu daha yanar. Gerçi düzlerin de başına gelir muhtemelen de. Hep böyle farklı farklı oluyor. Neyse. Hazırlanmışken size kombinimi bir göstermek isterim. Yine en sevdiğim kumaş pantolonumu giydim tabii ki de. Bu yüzükleri çok seviyorum bu arada. Çok güzel gösteriyor elleri. Üzerime de şöyle bir crop almıştım yeni. Onu giydim. Gidelim çünkü Aslı bizi bekliyor. Buradan çantamı alıyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın? Hazır mısın? Merhabalar. Sözünüzü mü ben?
<laughs> Gizli bilgiler konuşuluyordu.
Şey, mahallenin muhtarı.
<laughs> Gerçekten ya, mahalle teyzesi gibi oturmuş parmak döndürüyor.
Gizli bilgiler konuşuluyordu.
Biz hazırlandık, gidiyoruz. Yersu'yla da saat üçte buluşacağız. Aha, taksimiz geliyor, bir de taksi çağırdık. Biz o zaman nerede buluşuyoruz? Beyoğlu'nda mı buluşuyoruz?
Beyoğlu'nda.
Bence Şişhane'de buluşun.
Gezersin, gözlerini süzersin.
Şişhane'de. Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Şişhane'de.
Şişhane metro çıkışında alacağım sizi.
Şişhane metro çıkışı. Tamam, anlaştık. O zaman elveda. O zaman elveda.
Bye bye.
O zaman elveda. Sana elveda değil, gel.
Ben geliyorum Selahattin.
Hava o kadar güzel ki ama yine bir taksici terörüne uğradığımız için her çağırdığımız taksi iptal ediliyor ve burada Aslı Aydın'la dikiliyoruz. Bugün çok işimiz var. Yani aslında hep hepsi keyfi işler de. Şu anda dönüş yolunda taksideyiz. Ajansta birkaç işlerimiz vardı. Onları hallettik. Böyle bir iki saat falan orada durduk. Şimdi Yersu'yla buluşmaya gidiyoruz. Bir de Betül'le buluşacağım. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Betül Çakmak. Saat kaç şu anda? Saat üç dörtte Betül'le buluşacağım. Trafiğe umarım kalmayız. Aslı Aydın yanımda her zamanki gibi. Sonra da Yersu'yla buluşacağız. Sonra da eve geçeriz büyük ihtimal. Karnım o kadar aç ki, aç mısın? Çok. Aşırı açım ve yemek yemek istiyorum. Deli gibi açım hem de. Suriye Pasajı diye bir yer vardı burada. Orayı görmüştük. Ya, dedik ki hani Yersu'yu bekleyene kadar en azından oraya gidelim. Dolanırız, fotoğraf falan çekeriz diye. Sonra da balkon oranın yakınındaymış ya. Ay, ayakta duruyorum. Balkon oranın yakınındaymış ya, oraya gideriz diye düşündük. Aslı'nın en sevdiği semt Beyoğlu'ndayız şu anda. Ben de gerçekten en çok İstanbul'da galiba burayı seviyorum. Çünkü her geldiğimizde hep buralarda kaldık ya, biraz daha böyle bir ısındım.
Yaşanmışlık var ya.
Doğru dedin kız.
Yaşanmışlığa bayılıyorum.
<laughs> Buradan mı dönüyoruz sağa?
Evet, aynen böyle.
Hayır Aslı.
Hayır hayır.
Öyle bir sokağa girdik ki iş makinaları var. Asla çıkış yok. Ve diyor ki evet. Işık telefonda çok güzel. Burada o kadar güzel değil. Neden böyle? Bak.
Çok kötü ya.
Evet, burada ışık çok kötü ama çok güzel bir yere geldik ve size manzaramı göstermek isterim. Beyoğlu'nda. Asmalı Mescit diye mi geçiyordu biraz? Asmalı Mescid'de. Asmalı Mescid'de balkon diye bir yer ve manzarası o kadar güzel ki. Siz tozlanmışsınız kızım, o yüzden böyle. Bak. Manzarası çok güzel. Ama bir de biraz hava kapalı olmasına rağmen böyle. Ben bugün neden bu kadar ruhsuzum? <laughs> Tipe bak.
<laughs> Kör gibi oldum. Vallahi bilmiyorum arkadaşım, ben de çok mutsuzum.
Ya var ya, hiçbir şey yapmadık bugün. Bir şey yaptık mı?
Sadece yol yoruyor bizi ya.
Yürümedik de.
Evet, hep taksi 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 ama
Taksiyle, taksi kullandık ve öl- ölüyüz yani, gözümün feri falan kalmadı. Böyle insan neşeli olur, mutlu olur falan, sıfır.
yaşamın enerjisi sıfır.
Öyle bir şey yok. Bende de öyle ve kapkaranlıksın. Hı, içi gibi aynı.
Aynen, yüzüme vurmuş içi.
Yersu'yla Berke gelecek, onları bekliyoruz. Öyle oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Buranın kokteylleri çok güzel. Yersu Barı da burada çalışıyordu. Ne çok uzattım ne çok anlattım yine. İşte bizi yol çok yoruyor ya. Aşırı yorulduk. Hiçbir şey anlamadık vallahi.
Üç ay, üç ayken mi ne adam şey.
Böyle oturuyoruz arkadaşlar. Şurada sinema. <laughs> Kamerayı unutmuş. Ben çekeyim dedim.
Kamerayı unuttuysa ben çekerim.
<laughs> Aynen.
Öyle. Bu da ben. Hadi bye.
Selam, ne zaman tanıştın?
Ben sohbete muhabbete o kadar daldım ki sizi unuttum. Çok özür dilerim ama size dostlarımı göster. Selam mı söyleyeyim? Bakın selamı var. Sen söyle. Merhaba. Berke ile tanışın. Berke ile tanıştınız mı? Tanışmadınız. O Berke.
Merhaba.
Merhaba Berke.
Merhaba.
Aslı'ydı. Bakın size kimi göstereceğim. Hello. Ben vlog çekiyordum. Haberin var mı? Unuttum. Sohbete muhabbete daldık biz ama.
Kaç saattir?
üç saat falan oldu mu?
Olmuş olabilir.
Oldu değil mi?
Ben buraya aynen beş, dörtte, dörtte buluşacaktık.
Saat oldu.
Evet.
Aynen dört buçuktan beri saat yedi.
on geçe falan geldin işte ve sohbete daldık ve asla kamera açmak aklıma bile gelmedi. Ama bir selam ver.
O kadar güzel bir yerdeyiz ki.
Göstereyim mi? Manzara gerçekten çok güzel. Mekan da çok güzel. Yersu'nun eski çalıştığı yer olduğu için tam olarak bu konumda bulunuyoruz.
Harikasın. Ben kaç senedir İstanbul'dayım, buraya gelmemiştim.
<laughs> Burada Aslı, burada ben.
Burayı turistler daha çok biliyor.
Merhaba Berke. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyi misin?
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Ben buranın müşterisiydim.
<laughs> İyiyim, teşekkürler. Selam söylemek istediğim bir yer var mı?
Sonra çalışanı oldum. Üniversite okurken sürekli gelip çalışıyordum burada.
Buradan anneme, babama,
<laughs>
Evet,
e,
Eşime, dostuma.
çalışanlar falan. Mutfağı da normalde çok güzeldi.
Çanakkale'deki Onur'a, Düzce'deki
Evet.
Burası bayağı güzel yapıyor.
Mustafa'ya,
Evet.
Gelen sokak çok lezzetliydi yani.
Batman'daki enişteme.
İyi bir yapmış yani.
Evet.
Ben sayarım, çok sayarım.
Hepsine selam olsun.
Hepsine çok selam olsun burada.
Falan filan her şey çok iyi.
Elveda. Şimdi çıktık, eve gidiyoruz. Bence güzel bir gündü. Değerlendirelim günü.
On numara beş yıldız.
on numara bir gündü. Sohbet etmekten çenemiz gerçekten düştü. Ağzımı hareket ettiremiyorum. Ve en sevdiğim şey böyle sohbet ettiğim için, o sohbete kapıldığım için kamerayı açmaya unutmak oluyor. Biliyorum buna siz kızıyorsunuz ama ben o an o andan o kadar zevk alıyorum ki kamerayı açmayı bile unutuyorum. Bu da o anlardan bir tanesiydi. Şimdi eve gidiyoruz. Muhtemelen ben bu vlogu yarın da devam ettiririm. Çünkü bugün çok az çektim arkadaşlar. O yüzden haftalık gibi bir vlog olacak. Muhtemelen kırk dakika, kırk beş dakika artık Allah ne verdiyse.
Orhan Gazi'nin bilindik ünlüleri.
Bir dakika.
<laughs> Dur. Odakla ya. Niye odaklamıyor bu?
Orhan Gazi'den çıkan ünlüler. Bir numara Hande Ataizi. İki numara Aslı Aydın. Mete, Mete.
Bu konunun üstüne sokaklarda yürüyemiyorum.
Evet, sürekli imza istiyorlar.
<laughs> Sürekli.
Aslı ile bir dışarı çık. Aslı. Şöyle yapmam lazım. Aslı ile dışarı çıktığımızda sürekli imza alabilir miyiz? Fotoğraf çekilebilir miyiz? İmza alabilir miyiz? Fotoğraf çek. Aslı da herkese tabii ki tabii ki dediği için bir yerden bir yere gitmemiz bir buçuk saat.
<laughs> Çok zor bir hayatım var.
Saçımı toplu sevdiğiniz için size özel saçımı topluyorum şu anda sevmememe rağmen. Bakalım. Okey. Bana Instagram'dan fotoğraf attım az önce ve herkes vlog nerede, vlog nerede diye sormuş. Sonra da şey denmiş, Aslılı, Yersulu, I Q düşüren İstanbul vlogunun ikincisi gelmez mi diye. Ben dedim ki tabii ki de gelir ama sonra fark ettim ki biz Aslı da buradayken Yersu ile birlikte çok sahne çekememişiz. O yüzden dedim ki sizi boş sohbetimize dahil etmek istiyorum. O yüzden gidelim. Aslı giriş yaptım, beni hemen bir türkünle şarkınla karşıla. Çok seri. Mutfak soh...
Seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım. Sen sevdikçe ben de varım.
<laughs> Diğer bir nameli.
Kalbimde yerin.
Değiştir, değiştir.
Susmuyor bir de.
Gelsin şarkı söyleyeyim. Kes buraları videoda da.
Tamam.
Günler nameler. <laughs> Bir tane Bülent Ersoy'un şarkısı vardı, ona çok uyuyor bu name.
<laughs> Hangisi?
Bülent Ersoy'un şarkısını söylesene de bir tane.
Ben bu arada saçlarımın şu buklelerine bakın.
Amına. Hani bizim sevdamız beteler
<laughs> Size bir saçımdan bahsetmek istiyorum. Teyzesinin sünnet şey sünneti teyzesinin sünneti demem. Teyzesinin düğününe gidiyor ko.
saçlarımdan, gözlerimden, beni vuran sözlerimden.
Çok kötü. Hayatınızda daha kötü bir ses duydunuz mu? Ben hiç zannetmiyorum ama size...
Susun da fotoğrafımı beğenin, ben fotoğrafımı.
Yarın Aslı gidiyor.
Bay bay Aslı.
C K sen misin?
Hayır.
Yersu, Aslı, bay bay Asko.
Bye bye.
İkinci günden merhabalar arkadaşlar. Hatta üçüncü gün pardon. Dün biz yine sohbete muhabbete daldık. Asla video falan çekemedik. Aslı'ya bugün veda ettik. Adadan ilk elenen isim Aslı oldu. Nereye gidiyorduk Yersu?
Balkon ve yok balkon.
A- aynen ha. Dünkü mekana gidiyoruz işte. Dün çok beğendik her şeyin, içeceklerini falan. O yüzden bu sefer de Melislerle buluşuyoruz. Ve yine aynı yerde buluşacağız. Üçüncü gün ve yine bizimlesin. Sürekli küs müsünüz, küs müsünüz diye soruyorsunuz ama bakın kimle buluştum. Küs olduğumuz halde birbirimizin peşini bırakmıyoruz ve.
Küsken bile buluşuyoruz.
A, karanlıksın.
Şu an karanlığım ama şöyle ay yüzümü göstereyim size. Küs falan değiliz arkadaşlar.
Nasıl geçti Melis ben de küsken hayatın?
Sadece Siynem Bursa'da beni terk etti. İstanbul'lara geldi. Beni beklemedi.
Sen de Afrikalara gittin. Bunu da unutmayalım şimdi arkadaşlar.
Evet. Aramıza mesafeler girdi arkadaşlar ama sonunda kavuştuk.
Yani küs değiliz lütfen artık. Yani iki gün görüşmeyince küssünüz küssünüz demeyin.
Kolay kolay küsmeyiz.
Aynen öyle. Buranın kokteylleri o kadar güzel ki. Adı neydi bunun Yersu?
Bilmiyorum, söylemedi. Gizli.
Daha hiç yapılmamış ilk tadan benim. Dün de aynısını tattım. Şimdi de Melis'e tattırıyorum. Onun içinde ne var? Vodka var. E, raspberry vardı galiba. Nane vardı ve lime var.
Evet.
Bunda da cin var, çilek var, lime var ve fesleğen mi vardı? Bir şey, o tarz bir şey vardı. Beni öyle.
Sırları söyleme ya.
Aa, içini söyleyemem mi?
Sırları söyleme.
Yapışları onlara kalmış kızım ama çok hafif ve çok güzel. Bunun içinde ne var?
Mojito.
Tattın mı?
Çok güzel.
Yorumla hemen. Ben ona dün bayıldım.
Böyle şey değil hani şurup gibi bir tadı yok.
Ay niye karanlıksın?
Hafif ekşi.
Ben bayıldım ona dün.
Çok güzel ya, bayağı ferahlatıcı.
Evet, bu da bu da çok güzelmiş. Bunu da çok sevdim.
O neyle?
Bu işte içinde cin var, çilek var, lime var, fesleğen var galiba. Öyle bir şey. Baya güzel. Bakınız manzaraya.
Yersu. <laughs> Masa değişikliğine geçiyoruz çünkü burası cehennem azabı olduğu için ve Melisler gidiyor. Veda et.
Görüşürüz. İnşallah Bursa'daki vloglara.
Elveda dostken. Bursa'da kavuşmak üzere. <laughs> Hadi bay bay. Bir şey unuttuk mu? Unutmadık. Kaldık Yersu bacım baş başa. Sıkıldın mı benden? Hadi et. Mekandan tam şu anda çıkış yapıyoruz ama size bugün kombinimi göster... Ay ışık ne güzel. Size bugün kombinimi göstermediğimi fark ettim. O yüzden hemen şunları şöyle yaparak göstereceğim. Böyle bir tişört giydim. Bu tişörtleri bu aralar bayılıyorum bol bol. Sıfır hat belli dişi. Obez görsele mükemmel. Altına da yine en sevdiğim pantolonumu giydim. Muhtemelen eve geçeceğiz. Eve geçince de akşam yemeği falan hazırlarız. Acaba diyorum ki bu videoyu burada kapasam mı? Bir düşünceler içerisindeyim. Muhtemelen kapayacağım. Evet, tam şu anda kapıyorum. Karar verdim. Bilmiyorum nasıl bir vlog oldu. Üç gün boyunca böyle çok karışıktı. Bir şeyler çekebildim mi edebildim mi bilmiyorum. Çünkü video... Merhaba.
Arkadan geçen adam.
<laughs> Videoların arasına başka videolar da girdi. Ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.